Türkçe açayım bir dakika. Kazakistan yazacağım. Olayları. 100'den fazla adam mı ölmüş? Kazakistan'da neler oluyor? Son durum ne? İzleyelim. Kazakistan akaryakıt zamı zam protestosu. Hükümet binalarının basılmasına neden oldu. Aha. Abi Türkiye'de böyle şeyler olmasın. İnşallah olmaz bize böyle şeyler, değil mi abi? Kesinlikle olmasın. Kayseri'de silahlı saldırı oldu, 3 kişi. Haber verin. Discord'da dalacağız birazdan. Discord'dan bakacağız. Bir dakika. Zam protestolarına şiddet olayına dönüştü. Birileri bunu kışkırtmıştır abi ya. Birileri bunları kışkırtmıştır böyle. Peki kim kimi öldürdü abi? Mevcut durum nedeniyle ülke... Tamam. Kazakistan'da polis sivil birbirini. Kaç polis öldü, kaç sivil öldü o zaman? Onlar saldırgan ortadan polis. Çok sayıda ölü var. Ha, oraya bakıyoruz. Bu kadar. 100'den fazla sivil öldü. Tekrar gelelim buraya ya. <clears throat> Allah Allah. Halka silah sıkıyorlar. Neden böyle ya? Vay anasını satayım ya. Abicim Türkiye'de şimdi bir dakika. Türkiye'deki zam olayı nasıl şu anda? Onu bir konuşalım mı? Türkiye'deki zam olayı. Şimdi dolar düştü değil mi arkadaşlar? Dolar olayı düştü. Bu ne demek? Güzel bir şey değil mi? Bu doların düşmesi güzel bir şey birçok insan için. Benim için iyi değil <laughs> biliyorsunuz. Lordo bize abone ol, teşekkürler. Ama doların düşmesiyle birçok şeye zam gelmiş. Yani sebepsiz zam gelmiş. Öyle bir şey var mı? Paranoia bize abone ol, teşekkürler. Onun adı enflasyon biliyoruz da yani. Şimdi dolar 17'den 18'den düştü 13'e. Ama her şeye zam geldi. Peki asgari ücretimize ne kadar zam geldi abi? Ya ben var ya politiğe girmek istemiyorum. Gerçekten girmek istemiyorum.
Bellator bize abone oldu. Gerçekten politik muhabbetlere hiç girmek istemiyorum herhangi bir taraftan arkadaşlar. Bunu zaten hep biliyorsunuz. Mustafa teşekkürler. Ama yani kendimi zor tutuyorum bazen. Nasıl da olur ya? Anlamıyorum ki. Yok, ben şeyi anlamıyorum. Yani gerçekten hükümet artık yetkililer kimlerse ondan bahsediyorum. Nasıl akşam yatıp nasıl sabah kalkabiliyorlar böyle? Ve açık açık söylüyorum abicim. Kim yapıyorsa bu arada şey değil ha. İktidar muhalefet olayına hiç girmeyeceğim. Bence hepsi birbirinden berbat. Bak bunu açık açık söylüyorum abicim. Bazılarınız AK Parti seviyor, bazılarınız AK Parti'den nefret ediyor. Şahsen bana sorarsan hepsi birbirinden berbat. Yani benim düşüncem budur. O yüzden hiç şey yapmayın yani. Ya bu bizi birisi geldi, bu örnek veriyorum. Nasıl söyleyeyim? İktidar taraftarları aha bizim eleman çıktı iktidara bizi kurtaracak ve karşıtları aha bu adamlar bizi mahvedecek diye düşünmeyin. İki taraf da sizi kurtarmayacak abi. Ben öyle görmüyorum. Kim bugüne bugün kim kimi kurtardı baksana. Amerika'da durum aynı abi. Trump'tan nefret etti millet. Nefret edenlere sorsan ülke berbat oldu. Sevenlere sorsan güzel iş yaptı. Aynı muhabbet bizim Türkiye'deki olay gibi. İktidar desen seven çok güzel iş yapıyor. İşte yol yaptı, şunu yaptı, bu köprü yaptı, bunu yaptı. Bilmiyorum artık ne yaptıysa pek ilgilenmiyorum da. Ama karşıt baksana ülke mahvoldu, şu oldu, bu oldu. Yani şey değil yani, siyah beyaz bir durum değil. Ama gerçek olan bir şey var. Hiç kimsenin inkar edemeyeceği. Türkiye'deki şu andaki ekonomik kriz, durum. Yani bu bir gerçek. Bunu kimse inkar edemez. Tabii Covid'in etkisi çok oldu arkadaşlar. Hesap etsene dükkanları kapama. 2 yıl ya. 2 yıl. Bir yıl en az herkes kapattı dükkanları değil mi? Baya, baya yani bu ekonomi, bu ülkenin yani bel kemiğini kırdı. İşte seyahat yok, şu yok, bu yok. Yani girmeyeyim o kadar da.
Amerika'da bayağı enflasyon yükseldi. Bak diyorum, Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsediyoruz arkadaşlar. Tamam bakacağım o TOGG neyse ona bakacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsediyoruz arkadaşlar. Dün gittim tekrar Starbucks'a. Her zaman aldığım bir kahveyi aldım. 6 dolar 60 sent verdim. 6 dolar 60 sent. 2 yıl önce. Tam Covid'den önce. Bak tam Covid'den önce arkadaşlar. Aynı kahveyi. Aynı dükkan. 3 dolar veriyordum. Yani görebiliyorsunuz Amerika'da %100 bir enflasyon var. %100. Ha, Türkiye'de bu daha berbat. Sadece şunu demek istiyorum. Tek Türkiye'de olduğunu sanmayın. Amerika Birleşik Devletleri gibi bir ülkede de bu oldu. Ama Türkiye'de biraz daha berbat oldu yani. Onu demek istiyorum. Yani nasıl şu söylediğimi nasıl toplayayım? Yani kafayı yemeyin. Herkes hayatını yaşıyor. Bizim ülke de yolsuzlar var diye düşünmeyin. Yolsuzlar her yerde var. Bu bir gerçek. Ama gerçekten bu enflasyon olayı dünyanın her yerinde. Türkiye'de de var. Biraz daha berbat olmuş Türkiye'de, o kadar. TOGG. Evet. Ondan dolayı yani kız şey olayı, bu karamsar olanlara sesleniyorum. Kafayı yemeyin. Yani her yer günlük güneşlik, Türkiye berbat diye düşünmeyin. Amerika'dan örnek verdim arkadaşlar. %100 enflasyon burada oldu. Burada. Anladın mı? O yüzden yani her şeyi de iktidara <laughs> bilmiyorum ben. Her şeyi de iktidara yüklemek de yanlış olur bence. Çünkü Covid olayını, vallahi abi Covid kimsenin beklemediği bir şeydi. Pandemi. O yüzden ama Türkiye berbat yani. Şu anda bazı yetkililer nasıl yatıyor, nasıl kalkıyor bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Uzun süre alacak arkadaşlar. Türkiye düzelecekse ekonomi, Amerika'da dahil yani. Bu ekonomi düzelecekse bayağı zaman olacak, haberiniz olsun. Bir dakika Discord'a geçiyorum. Russian